Alo napıyon? İyi ben de. Özledim. Söyleme öyle. Gelince konuşalım olur mu? Cumaovasına gelıyorum. Şşş, deme öyle. Biniyorum şimdi. Çekmeyebilir...
Tren Cumaovası yönüne gider. Gelecek istasyon
Aşk. Koyundere'ye yakın sayılırım hemen hemen Kulağımda next station Menemen Many men wish that ufon me oldımayyy yukiraken si. Okey tamam zenginsin. Yanımda parlayabilirsin. Gözlerin deniz, saçların nehir. Next station Mavişehir. Bense çektim eşofmanı. Sevme diyor fakir yanım. Açken sayılır kemikler.
Next station Şemikler.
Burası biraz tuhaf gibi. Karışmış zengini fakiri. Gözlerimse arar seni. Çabuk geçin Nergiz'i. Kızıl yeşil buçuk çarşı. Buraya göre de orası karşı. O yaka bu yaka six online.
Next station Karşıyaka.
Bu çevrede az insan, birkaç kişi balık tutan. Aferin burada oturan.
Next station Turan.
Sana yolum da az kaldı. İçeri bi'ton insan daldı. Fosforları gözümü aldı.
Seri seri next Bayraklı.
Aşkından oldum divane. Senin çevrende pervane. Nasıl sevmiyorsun ya valla de.
Next station Salhane.
Senden şimdi mesaj aldım. Gözlerimin içi sulandı. Bana kapanmış kapılar. Next station Halkapınar. Gören de seni zeki sancak. Güzelsin eşekten ancak. Ben iniyorum kapı kapancak.
End station Alsancak.